Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İttifak Holding'in teknik çalışmasını yapacağız. Şimdi İttifak Holding'e şöyle genel olarak baktığımız zaman şu güzel yükselişin ardından sert bir düşüş yaşamış. Bu tabii düşüşlerin yine dediğim gibi sebep ve sonuçları illa vardır. Ama biz teknik analiz yaptığımız için videoda çok uzun tutmak istemediğim için bu konulara girmeyeceğim. Eğer e, girmemi de isterseniz, temel analizini de yapmamı isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi bu sert düşüşün ardından bir şurada e, yataya bağladığını söyleyebiliriz. Şu yükseliş dışında şu e, iki kırklarda bir üst alt üst alt şeklinde bir yataya bağladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz hemen burada destek direnç noktalarını belirleyerek başlayalım. Sonra bir formasyon çizimi yaparız. Sonra bir hareketli ortalamalara bakıp indikatörlerle genel bir sonuca varabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi destek olarak baktığımız zaman şurada bir tık daha üstüne alalım. iki sıfır yedide bir desteğimizin olduğunu görüyorum. iki günlük, üç günlük bir onay almış burada. Şimdi üst desteklerde zaten şu an hissemiz iki on sekizde, iki on dokuzda. Şurada da bir iki on dörtte desteğin olduğunu söyleyebiliriz ama bu destek ne kadar dirayetli olur bilemem. Bir günlük bir onayı var çünkü iki on dörtte. Şu an zaten hissemiz iki on sekiz, iki on dokuzda. Ee, bu son dört gündeki düşüşün, üç gündeki düşüşün başlıca sebeplerinden birisi de BIST yüzün yaptığı e, üç gündür düşüş diyebiliriz arkadaşlar. Birçok hissede bunu görebiliriz. Şu an için hem de e, yatay giden hisselerde daha çok hissedilebilir. Şimdi direnç olarak baktığımız zaman da arkadaşlar şurada bir iki otuz altıda direncimizin olduğunu söyleyebiliriz. iki otuz altının üstünde üst direnç olarak şu seviyede bir iki günlük şeyin onayını da gördüm geçmiş zamanda. Hatta şu zamanda da var. iki elli yedide, iki elli yedide bir direnç var. iki elli yedinin üstünde de şu seviyede iki seksen üçte üst direncimiz mevcut. Daha üstlere şu an için bakmaya gerek yok. Eğer o, bu seviyelere gelirse yeni bir video zaten çekebiliriz. Şimdi destek direnç noktalarına şöyle bir baktığımız zaman şurada bir yataylık var. iki on dört, iki otuz altı kanalları arasında son dönem, son dönem için konuşuyorum. Ondan önce de şu yükselişi saymazsak iki otuz altı etrafında gitmiş hisse uzun zamandır dört Kasım, yani Kasım'ın başından beri bu şekilde gitmiş. Şimdi bir formasyon çizimi yapabilir miyiz diye bakıyorum. Bence yapabiliriz. Şuradan trend çizgimizi alıp şu şekilde Bir formasyon çizimi yapalım. Bu formasyon e, bu haftalık olacak. İyice daralttığını görüyorum. Buradan da şuradan alalım. İyice daralttığını aynen görebiliriz. Pazartesi veya salı günü yönünü belli edecek. Şimdi yönünü belli etmesi tabii ki önemli ama mesela yukarı yönlü bir yön belirlemesinin hacim de önemli burada. Son dört güne baktığımızda hacimler düşük görüyorum diğer günlere göre. Hacimsiz bir kırılımda hisse beklenileni vermeyebilir arkadaşlar. Bu, o yüzden hacim önemli burada. Şimdi bunu dedik, pazar salı günü izlemek lazım. Hemen bir hareketli ortamı, ortalamalarımıza bakalım. Bir de buradan kamayı da açalım gelmişken. Şimdi kamayı öncelikle kapatalım. Hareketli ortalamalara bakalım. yirmi ve elli günlük ortalama hemen hissenin yukarısında yer alıyor. yirmi günlük ortalama, elli günlük ortalama şu an aşağısında. Bu çok iyi, ya iyi bir şey diyemeyiz. Ama paralel ilerliyor. Bir yükselişle beraber yirmi günlük ortalamanın yönü yukarı yönlü olabilir. Ee, seviyelerine baktığımızda yirmi günlük ortalama iki yirmi sekiz, elli günlük ortalama iki otuz birde bir direnç sağlayabilir mi? Sağlayabilir. Ama bu direnci aşabilirlerse iki otuz altıyı da geçebilirse ise yirmi ve elli günlük ortalamalar destek olarak çalışabilir ve iki, yirmi günlük ortalama elli günlük ortalamayı geçebilir bu haftadan, bu hafta olumlu giderse arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Şimdi yüz günlük ortalama iki on beşte bir destek sağlayabilir hissemize. iki yüz günlük ortalama bir seksen dörtte duruyor. bir seksen dörde gelir mi gelmez mi o tartışılır şu an için. Şimdi kamaya baktığımız zaman kama dediğim gibi yatayda ilerliyor, kamada hissemiz de yatayda. Şu son dört gündeki düşüşle beraber kamanın yönü aşağı yönlü olmuş. Bu çok olumlu diyemeyeceğim ama bu hafta başındaki açılışıyla beraber bunun yönü aşağı olmaktan çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi bir de indikatörlerimize bakalım. Wave Trend'e bakmak istiyorum. R S I'mize de bakalım. Şimdi Wave Trend'e baktığımız zaman Wave Trend yeşil çizgi e, eksi ellilere yakın. Ama son on dört Ocak'ta iki gün önce bir e, mavi mum atmış, e, o negatif bir sinyal vermiş. O sinyalden sonra da düşmüş zaten. Şimdi burada iki on dörtte desteğimiz var. iki on dörtten geri sekebilir. Veya burada yeşil, eğer pazartesi günü iyi bir açılış olursa yeşil burada yukarı yönlü bir hareket yapacaktır. Zaten çok yakın bir yeşil e, nokta görebiliriz. Burada yeşil nokta görünüyor. Burada bir sarı mum atacaktır. Bu da olumlu bir şey olur Wave Trend için konuşursam. Şimdi R S I'ye baktığımızda da R S I'da Şu dört günlük düşüşle beraber yönünü aşağı yönlü vermiş. Orta bandın şu an biraz aşağısına otuz bandına yakın bir seviyede duruyor. otuza kadar gelir mi gelmez mi tartışılır ama otuza geldiğinde alış bölgesine girmiş olacak. Ee, pazartesi günkü güzel bir açılış yaparsa R S I'nin şu an orta banttan üst banda doğru yetmiş, altmış beş, yetmişe doğru iyi bir yolu var. O zamana kadar negatif bir olay olmayabilir. Yani uzun bir yolu var, pozitifliğini korur demek istiyorum. O yüzden orta bandın altında olması iyi, orta bandı da geçerse daha da kuvvetlenir. Ben bir de R S, M A C D'ye de bakıp teknik analizimizi bitirmek istiyorum. Teknik analize baktığımızda eksi de şu an ama paralel ilerlemiş son dönemde. Paralel ilerlemiş, hatta kesiyor gibi olmuş ama o dört günkü haftanın son dört günündeki düşüşle beraber kesmek yerine mavi biraz aşağı doğru salmış. Şurada da biraz ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi önemli olan bu hafta başındaki açılışlar. Bu haftadaki açılışlarla beraber indikatörler de e, kendine gelebilir. E, formasyon kırılımı da olabilir. Formasyon kırılımı ile beraber iki otuz altıya deneyebilir. Aksi bir durumda ise desteklerimizi zaten söyledik. Hareketli ortalamalarınızı söyledik. Ona göre sizin kendi maliyetinize göre bir plan oluşturmanız lazım. İTTİFAK Holding ile ilgili diyeceklerim bunlar. Böyle videolardan haberdar olmak için kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.